Herkese merhaba. Bugün bağlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Sigma ve pi bağlarından bahsedeceğiz. Sigma ve pi bağları oluşurken hangi orbitaller örtüşür? Orbitaller hangi şekillerde örtüşür? Bir bileşikteki sigma bağı sayısı nasıl bulunur? Bu bağlardan hangisi daha kuvvetli? Önce hangi bağ oluşur? Gibi bilgiler vereceğim arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar, hibritleşme videomda bahsetmiştim. Bağ oluşumu sırasında yarı dolu orbitaller örtüşür. Ve yine çok önemli bir ayrıntıdan bahsetmiştim. Bu örtüşme olmadan önce hibritleşme yapmaları gerekiyordu. Fakat bazen bazı p orbitalleri hibritleşmeye katılmıyordu. Ve bu hibritleşmeye katılmayan p orbitalleri örtüştüğünde arkadaşlar pi bağlarını oluşturuyorlardı. Şimdi bu iki bilgi bu konunun temeli arkadaşlar. Sonuçta bunlar bağ yapmak için yarı dolu orbitalleri örtüşecek. Bu yarı dolu orbitaller örtüşürken eğer bu orbitallerden hibritleşmeye katılmayanlar varsa, p orbitali varsa hibritleşmeye katılmayan, bunların örtüşmesiyle pi bağları oluşacak. Şimdi bu örtüşmeleri şekil üzerinde, orbital şekilleri üzerinde inceleyelim arkadaşlar. Hemen şeyi bir hatırlayalım. P orbitallerinin şekillerini bir hatırlayalım. P orbitalleri biliyorsunuz 3 alt orbitalden oluşur. Bu 3 alt orbitaldeki elektronlardan 2 tanesi x eksenine, 2 tanesi y eksenine ve 2 tanesi z eksenine konumlanırlar arkadaşlar. Bunlar da z eksenindeki elektronlar. Şunlar Y'dekiler, şunlar da Z'dekiler. Hatta bu p orbitallerinin alt orbitallerine px, py, pz dememizin sebebi o arkadaşlar. Bu arada bunlardan biri px, biri py, biri pz'dir. Hangisinin px, hangisinin py, hangisinin pz olduğunu bilemeyiz, tamam mı? Yani illa ilk yazılan px diye bir şey yok. Bir de s orbitallerini de hatırlayalım. S orbitalleri. Hatırlıyorsanız S orbitalleri bir alt orbitalden oluşur ve küreseldir demiştik. Bu arada bu küresel olan elektronların şekli, yani elektron bulutlarının. Biliyorsunuz elektronlar atomun çekirdeği etrafında böyle bulutumsu bölgeler oluşturuyorlar. O bulutumsu bölgenin şekli küreselse biz ona S orbitali diyoruz. Ama bu şekilde ise bulutlar, biz onlara P orbitali diyoruz arkadaşlar. Şimdi S'de de maksimum 2 elektron bulunabilir. Bunları zaten atom konusunda anlatmıştık. Şimdi asıl bizim konumuz bugün bu orbitaller örtüşürken, yani iç içe girerlerken bu orbitaller nasıl bir örtüşme gerçekleşecek. Bu örtüşme sırasında hangi bağlar oluşacak onlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuna bir dikkatle bakın. Şimdi diyelim ki bu X A atomu olsun bu. A atomu. Tamam mı? Herhangi bir atom. Bu da A atomunun X eksenindeki elektronlar. X eksenindeki elektronlar. Bu da B atomu olsun. Bu da B atomunun X eksenindeki elektronlar. Şunlar. Şu maviyle çizdiklerim de bakın şunlar da Y eksenindekiler olsun. Bunlar da Z eksenindekiler olsun. Şimdi arkadaşlar A atomu ile B atomu diyelim ki bağ yapacaklar. A atomu B atomunu kendine doğru çekiyor. B de A'yı kendine doğru çekiyor. Dikkat ederseniz bunlar birbirlerine doğru yürümeye başlıyorlar. Birbirlerine doğru yürümeye başlıyorlar. Şimdi ilk olarak hangi eksendeki orbitaller birbiriyle karşılaşıyor görebiliyorsunuzdur. İlk olarak dikkat ederseniz X eksenindeki şu orbitaller birbirleriyle karşılaşıyorlar. Değil mi? İlk olarak bunlar iç içe girmeye başlıyorlar ve birbirlerinin ucundan iç içe girmeye başlıyorlar. Yani şöyle düşünün. Şunlar X eksenindeki elektronlar birbirlerine doğru geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar ve bu orbitaller birbirleri içine girmeye başlıyor. Zaten biz yarı dolu orbitallerin örtüşmesi demek bu demek. Birbirleri içine giriyorlar. Tamam mı? Bir de Y eksenindekileri düşünün. Şunlar da Y eksenindekiler. Y eksenindekiler de birbirine doğru geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ve dikkat ederseniz yüz yüze yani paralel bir örtüşme gerçekleşiyor. Hemen onu da çizelim. Şöyle. Bunlar Y eksenindekiler. Birbirlerine doğru geldiler ve iç içe girmeye başladılar. İlk önce yüzleri yani böyle gövdeleri karşılaştı. Bunlar gibi uçları değil, gövde gövdeye böyle girmeye başladılar iç içe. Şimdi bu uç uca örtüşme sonucu oluşan bağlar sigma bağlarıdır arkadaşlar. Sigma bağları, sigma. Bunlar da paralel örtüşme. Paralel örtüşme sonucu oluşan bağlar da pi bağlarıdır arkadaşlar. Yani ikisi arasındaki en önemli fark bu aslında. Bir tanesi örtüşürken orbitaller paralel örtüşüyor. Bir tanesi oluşurken orbitaller uç uca örtüşüyor. İkisi arasındaki en önemli fark bu. Şimdi gelelim güçlerine. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. X eksenindekiler birbirlerine uçlardan girmeye başladılar. Birbirlerinin içine zorla giriyorlar. Tamam mı? İkisi de elektron çünkü ikisi de eksi yüklü. Zorla giriyorlar. Sizce bunların iç içe girmesi mi daha zordur? Böyle yüz yüze örtüşenlerin mi? Tamam mı? Öyle düşünün. Şimdi Bunların bakın bu uçtan başlayıp bu uca kadar gidecek böyle. Ama öbüründe yüzey alanları daha dar olduğu için bunlar hemen üst üste binebilecekler. Bu yüzden arkadaşlar uç uca örtüşme sonucu oluşan bağlar daha sağlam bağlardır. Çünkü oluşumları ne kadar zorsa, ki onların oluşumu daha zor, kopmaları da o kadar zordur arkadaşlar. Bu yüzden sigma bağları pi bağlarından daha kuvvetlidir. Hatta bu şekillerde şeyi de görmüş olduk. İlk önce hangi bağ oluşuyormuş? İlk önce tabii ki de sigma bağı oluşuyormuş. Çünkü ilk önce x eksenindekiler karşılaştılar, değil mi? O yüzden şöyle diyebiliriz. Sigma bağları pi bağlarından daha kuvvetlidir. Ve önce arkadaşlar sigma bağları oluşur. Şimdi gençler daha önce hibritleşme konusunda da söyledim. Hibritleşmeye katılmayan P'lerin örtüşmesiyle pi bağı oluşur. Arkadaşlar diğer bütün örtüşmelerde sigma bağı oluşur. Unutma. Tamam mı? Yani hangisi sigmaydı, hangisi pi'ydi falan diye kafan karışmasın. Çünkü pi'yi oluşturan tek bir durum var. O da hibritleşmeye katılmayan P'lerin paralel örtüşmesi. Başka hiçbir durum yok. Bunun haricindeki bütün örtüşmeler sonucu oluşan bağlar kesinlikle sigma bağlarıdır. Evet, şimdi gelelim bir bileşikteki sigma bağı sayısı nasıl bulunur arkadaşlar? Şimdi burada organikte iki şekilde bileşik karşımıza çıkacak. Bazı bileşikler açık zincirlidir arkadaşlar. Bu açık zincirli ve halkalı diye iki şekilde bileşik karşımıza çıkacak. Açık zincirli ve halkalı. Halkalı yapılarda arkadaşlar karbonlar birbirine halka yapacak şekilde bağlanmıştır. Tamam mı? Dikkat ederseniz birbirinden bağımsız karbon yok. Bütün karbonlar birbirine bağlı. Ama açık zincirli de arkadaşlar uç karbonlar bulunur. Uç karbonlar. Bunlar uç karbonlar. Şimdi eğer uç karbon varsa biz ona açık zincirli diyoruz. Eğer karbonların hepsi birbirine bağlanmışsa halkalı diyoruz. Bu iki durumda sigma bağı sayıları farklı, farklı şekilde bulunuyor. Açık zincirli ise eğer yapı arkadaşlar, açık zincirli yapılarda sigma bağı sayısı bileşikteki atom sayısı eksi 1 kadardır. Eğer halkalıysa sigma bağı sayısı direkt atom sayısına eşittir arkadaşlar. Evet. Bileşikteki sigma bağı sayısında pi bağı sayısını nasıl buluyoruz? Pi bağı sayısını arkadaşlar ancak görerek bulabiliriz. Neden? Çünkü tekli bağların hepsi sigma bağıdır.
İkili bağlardan arkadaşlar, ikili bağlardan biri pi, biri sigma. Üçlü bağlardan ikisi pi, biri sigma. Bu yüzden de yani pi'yi bulmak için biz ikili bağ mı var, üçlü bağ mı var bilmek zorundayız. O yüzden arkadaşlar açık halini yazmak zorunda ya da ilerleyen zamanlarda zaten siz genel formülüne bakarak, kapalı formülüne bakarak anlayabileceksiniz. Ama şimdi değil. Şimdilik sadece ikili bağ varsa biri pi, üçlü bağ varsa ikisi pi, diğerleri sigma diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet gençler, sigma ve pi bağları ile ilgili şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Daha sonra organik bileşikleri anlatırken yine bu bağları yad edeceğiz, hatırlayacağız. Umarım faydalı olur arkadaşlar bu bilgiler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.